Merhaba, kazanım 7 testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru standart sapmasını hesaplayacağız. Birazcık işlem yapacağız. Şimdi standart sapma için neyi bulmam lazım? Öncelikle aritmetik ortalamayı bulmam lazım. Aritmetik ortalama x üzeri çizgiyle gösteriliyordu. Hepsini topla bakayım. 150, 90 daha 240, 240, 240 bölü 3 yani 80. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Standart sapma eşittir. Şöyle kocaman bir karekök yapalım. Her birinin her birinin aritmetik ortalamayla farkı. Yani 70 eksi 80 karesi artı 80 eksi 80 karesi artı 90 eksi 80'in karesinin toplamının veri adedinin bir eksiğine, yani 3 eksi 1'in 3 eksi 1'e bölümünün karekökü. Tamam, formül bu. Şimdi işlemi yapacağız. 10 yaptım. Eksi 10'un karesi 100. Tamam. Artı burası zaten 0. Burası da ne geldi? 100 bölü 2. Yani 200 bölü 2. Bu da ne yapar? 100. O zaman kök 100. Bu da kaçtır? 10'dur. Oh, çok güzel geldi. Böyle işlemlerden korkuyorum ya. Anladık. İkinci soru. Standart sapması kaçtır? Köklü sayıyı gördüm, biraz korktum. Şimdi önce aritmetik ortalamayı bulmak lazım. Aritmetik ortalama 10, 16, 24, tamam mı? 34, bir daha 35. Kaç tane var? 5 tane var. O zaman 35 bölü 5'ten aritmetik ortalama 7. Tamam. Bunlar zaten basit işlemler. Bunları yapıyorsunuzdur. Şimdi her birinin standart sapmayı bulmak için önce kocaman bir karekök şöyle. Şimdi her birinin aritmetik ortalamayla farkının karelerini bulalım. 3 eksi 7'nin karesi. Tamam. Artı 7 eksi 7'nin karesi artı 6 eksi 7'nin karesi artı 8 eksi 7'nin karesi artı 11 eksi 7'nin karesi bölü. Kaç tane var? 5 tane mi vardı? 5 eksi 1. Aha bu işte cevap. Şimdi bunu da hesaplayalım. Hadi ben yapayım. Hadi size bırakmayayım hadi. Şimdi birincisi eksi 4'ün karesi 16. 0'ın karesi 0. Eksi 1'in karesi 1. 1'in karesi 1. 4'ün karesi 16. Tamam. Sırasıyla yaptığım işlemi bölü 4. Şimdi ne geldi?
32, 33, 34 mü geldi? 34 bölü 4'ün karekökü, o da ne geldi? 17 bölü 2 ama şöyle verilmiş cevaplar. Hani ayrı ayrı yazmış. Kök 34 bölü kök 4 diye. Bu da kök 34 bölü 2 olmuş olur. Bu şekilde hani vermiş seçenekleri. Biz de bu şekilde bulalım. Tamam. Normalde sadeleştirebilirsin. Kök 17 bölü 2 yazabilirsin ama tamam, bu şekilde vermiş. Ha, onu yine eş renkte çarpıp yine aynı sonuca ulaşırsın zaten. Peki üçüncü soru. Yukarıda 9. sınıfların matematik dersinde aldıkları not ortalamaları ve bu sınıfların bu notların standart sapmaları verilmişti. Şimdi bak, standart sapma küçükse aritmetik ortalamayı veriler aritmetik ortalamaya daha yakındır. Tamam mı? Daha yakındır. Şimdi aritmetik ortalamada ne kadar yüksekse o zaman sınıf o kadar da başarılıdır, değil mi? Düşünsene işte sınıfın ortalaması kaç? 40. Matematik sınavından 40 almış. Başarısız yani bu sınıf. Anladın? Şimdi burada aritmetik ortalamaya göre bakacak olursam en yüksek kim almış? 9B ve 9D sınıf almış. Yani bu ikisi başarılı ama tabii diğerleri de başarılı aslında, 80 fena değil ama en başarılısını bulmak için en yükseğine baktık. Ama bu ikisi birbirine eşit. Hangisi başarılı? Standart sapması küçük olan, standart sapması küçükse veriler yani notlar, tamam mı? Daha aritmetik ortalamaya yakındır. O zaman yakın olacağı için de hepsi 85 almış gibi düşünün mesela. Anladın? O zaman standart sapması küçük olan kaç? 3. O zaman en başarılı sınıfta 9B sınıfı. 9B sınıfına tebriklerimizi gönderiyoruz ve kazanım testimizi çözdük.